Siktir lan. Lan yürüyün. Kasıyor kasıyor. Gol. Veya gol be gol be gol. Oğlum roşata çekersem herkes abone olacak mı lan? Roşata çekeceğim lan dur. O zaman devre.
Sana çekemeyen biler.
Ne?
Sana çekemeyen biler.
Ana ne? Aa, dur dur alacağım ben topu alacağım. Ver topu. Ver lan topu. Ver lan. Dur, topu tut. 4 kişi bize dalıyor ya. Adam akıllı bir gelin ya. Pas yukarıdan. Şut. Nasıl tutuyorsun sen? Utku musun oğlum sen? Sen nasıl tutuyorsun? Ne bu Atu bir. Atu bir. Lan ver topu. Lan ver. Lan şuta mı bastım ben? Gol olsaydı vardı ya. Orta sahadan gol atan ilk oyuncuydum. Lan ver o topu bana. Ver o topu bana. Dur dur. Ver onu bana. Ver onu bana. Bak, o gol olmayacak. O gol olursa oyunu bırakırım. Pas. Lan. Ya öf. Dur dur oyna da ama konuşacak şeyim yok bile. Dur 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 dur. Önce ben oynayacağım. Ondan sonra kuzenim oynayacak. Bu arada bu hesap 2 kişiye aittir. Unutmayın bunu. Shortslar kuzenimde. Videolar bende. Dur lan. Şut. Ve gol. Evet girdi mi? Gol. Bak kıyaslayacağız. Tamam mı? Kim daha güzel oynuyor? Bakalım giriyor mu? Bak bak nasıl? Hoppa.
Kastı mı?
He? Ya, kasıyor da %25, %35 kasıyor. Dur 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 dur. Ver topu bana. Topu ver topu. Topu ver lan. İt herif. Ya çıkardım topu ya. Kum lan çabuk kum lan çabuk kum lan. Ver topu. Aferin. Ara pas güzel. Bir ara pas daha ver. Ananın anan. Nasıl oldu gördünüz mü? Bak bak. Direkten sekti. Attım direğe çarptı.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi.
Valla.
Vallahi istedim. Bak video zaten görürsün şeyde tekrarında. Dur. Dur lan. Ver topu. Versene o topu. Siktir lan. Ver lan. Oha lan. Bak güzel oynuyorum değil mi lan? Ama işte onlar kötü oynuyor. Ver lan.
Pas. Ara şut. Ara pas. Şut. Gole bak, gole bak, gole. İşte bu gol böyle yapılır. İkinci gol. Gol sevincine bak. Kim? Oha, bu adam yine gol attı. Bu adam hep gol atıyor ha. Tamam. Ronaldo da var kadroda. Kim?
Sana mı gol at?
Yok lan, ben gol attım. O deli mi ne çıkacak yani. Dur dur. Dur dur, ver topu, ver topu. Ver lan topu. Tamam, al topu, al topu. Pas. Ya. Lan. Vallahi bak senin var ya, ikinci yarı. 2-0 yeniyorum. Zeliha mı? Tamam hadi. İleri. İkinci yarıda arkadaşlar sizce alır mıyım? Hoca ezan okuyor aziz Allah. Tamam hadi. Offside benden başlıyor. Bak pas veriyoruz, tamam mı? Umut sen bana öğrettiğin gibi. Şut.
Arkadaşlar bu arada ben oyunu kendim öğrettim ona.
Evet. Usta gibi o. Bakalım öğrenci usta yenebilir mi? Lan.
Arkadaşlar puan vermeyi unutmayın.
Lan ver topu. Güzel, tamam. Yorumlarda yazın bu arada arkadaşlar. Kimin oynayışı daha güzel?
Bilal benim Samet.
Oha lan, oraya bir koydum topa. Lan hemen şuta bastım ya. Umut. Kumanda nerede, kumanda burada, dur.
Niye?
Sesi kapat, bayletten var. Şimdi videoda karmaşık şey yapasın. Ver lan it. Tamam dur.
Hani videoda küfür etmiyor?
Aha doğru. Unutuyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Küfür edersen aa ver. Koş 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 koş.
Ya ezan okunuyor ya.
Evet. Neyse tamam, bu gol benim.
Arkadaşlar yarın oyuna güncelleme geliyor.
Lan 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 lan. Kalenin oradaki. Gol.
Wow! İşte bu.
İşte budur aga. Bu arada ben Beşiktaşlıyım. Kuzenim Galatasaraylı. Hangisi daha güzel? Belirleyin.
Galatasaray.
Beşiktaş.
Galatasaray.
Beşiktaş seninle ölme geldim.
Arkadaşlar hiç bunu gördünüz mü? Küçük birisi büyük birisine oyunu öğretiyor. <laughs> Yani bizim gibi.
Hakikaten öyle oldu. <laughs> Dur dur. Pas. Şu çek. Gole bak. İşte gol böyle yapılır.
Göster dur. Dur.
Dur. İzle izle. Ronaldo attı mı? Ronaldo attı lan golü.
Cristiano Ronaldo.
Vallahi Ronaldo attı golü. Gol, dur dur.
Gole göster.
Gol nasıl gösteriliyor? Burada
Nasıl gözüküyor? Dur.
böyle mi gösteriliyor?
Arkadaşlar pozisyon tekrarını izleyelim.
Bak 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 bak. İzle. İzle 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 izle. Attım, tamam mı?
Hı.
Adam gol. Şlaks gol.
Arkadaşlar çok güzel bir gol.
Ben bazen golü şaşırıyorum. Hangisi gol diye şaşırıyorum. Ve Ronaldo gol attı ya. 4-0.
Ne?
4-0.
Ver lan topu.
Arkadaşlar kuzenim yeni oynuyor diye şey yapıyorum. Böyle normal maç oynuyorum.
Dur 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 dur. Şut.
Of!
Oha.
O nasıl direkt lan?
Lan yine tuttum, bir tane daha koydum. Lan onu da tutma ya. Onu da tutma. Gözünü seveyim, onu da tutma ya. Ver topu ver.
<laughs> Bilal o sırada kötü seviyede diyecek.
<laughs> Ver topu. Lan verin topu. Siz topu nedir bu paslaşıyorsunuz? He? Paslaşma bebeklerin oyunudur lan. Bir daha paslaştığınızı görmeyin, tamam mı?
Yo.
O sırada Bilal.
Paslaşma çok güzeldir oğlum. Oyunda full paslaşma yapman lazım.
Şut. Ya vallahi tutmasaydı o goldü.
Arkadaşlar bu oyunu oynayanlar abone olsun ve beğensin.
Ver topu. Tamam. Pas.
Bakalım kaç kişi oynuyormuş.
Ya foul var.
Offside, offside.
Offside mi?
Offside, offside.
Ya senin var ya offside'ını, affedersiniz, küfür etmeyecektik. Bu arada gelecek Ramazan ayı kutlu olsun arkadaşlar. Ramazan ayına güne kadar, yani Ramazan gününe kadar video atmayacağım, onu biliyorsunuz. Dur dur.
Niye?
Oğlum ben yılda ayda bir kere geliyorsun. Oha o gol mü? Yok lan, değil değil.
Yok lan, ben artık hep geliyorum.
Gel oğlum gel, video çekelim kanka.
Bu kimin?
Elanı kırdım ben onu. <laughs> O yüzden patlamış. Üstüne oturdum ha.
Şaka.
Vallahi.
Çalışıyor muydu?
Çalışmadı lan, bozuktu, o yüzden oturdum. Tamam.
Ne? Kim aldı?
Dur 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 dur. Buldu gerizekalı başladı. Dur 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 dur. Tamam. Ver topu, ver topu, ver topu.
Başladı buldu getiriyor ha.
Evet. Ama güzel çalışıyor. Çalışma da yani güzel bir şey. Pas. Sonra şut yapacaktım var ya.
Hadi be.
Ha şut. Şuta bastım yanlışlıkla. O benim adamıma gelseydi vardı ya. Kesin goldü. Bak dondu.
Arkadaşlar biraz donuyor, kusura bakmayın.
Dur dur lan dur. Dur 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 dur. Ver topu, ver topu, aferin. Ya versene oğlum topu. Dur lan, nasıl alacağım?
Hadi bakalım. Ne?
Ne?
Nereden gol attı o sana?
Dur dur.
Oğlum sen geçtin ki.
Şerefsiz. Şerefsiz biliyorum. Ya 4-1 olsun, yine basıyorsun.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yapay zeka gol yeni ilk defa görüyorum.
Sus lan.
<laughs> Sen oradan gol mü yenir Bilal?
Oğlum adam demek ki oynuyor. Olsun, 4-1 yendik arkadaşlar.
Faul yaptı.
Sus lan. Gol müydü?
Vallahi gol.
Ben sandım bitti.
Ne? Gol de. Oğlum adam sana nereden gol çekti sen biliyor musun?
<laughs> Kalenin orada.
Plase çekti sana adam ya.
Dur onları polise çekeceğim. Gel buraya. Ver topu.
Gel.
Tamam. Ver lan topu. Ver lan. Aferin.
Arkadaşlar maçın bitmesine çok az kaldı. Bilal çalımlardan birini yapsaydı.
Ya benim adam maç yaptı ya. Senin o ayağın, soyunu, sopunu, dün de giden...
Sus lan, küfür etme. Ben küfür etmiyorum, o yüzden bu kadar sövüyorum. Ver topu bana, ver topu adana.
Ya Bilal.
Hı.
Yazıklar olsun ya.
Niye lan?
Ben sana böyle mi öğrettim gol yediye?
Lan yeni, daha yeni olsun. İlk oynuyormuşuz belki. Alayım topu, verin kardeşim. Ara pas.
Ya eskiden arkadaşlar bilmiyor olabilirsiniz.
Lan. Gole bak.
Bilirsiniz ama ben size söyleyeyim. Bilal eskiden proydu, pro.
Tabii lan. <laughs> Paslandık. Bak izle. Bak bak.
Eskiden vallahi proydu.
Gol.
Şimdi noob olmuş, bir boka yaradığı yok.
Haklı.
En azından gol atıyor.
Onu da zor yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, maç bitti.
Vay tamam, güzel yerde bitti. Olsun. Evet arkadaşlar, şimdi sıra kuzenimde, kuzenim oynayacak.
Arkadaşlar ben size kendimi tanıtayım. Ben shortsların babası, Bilal de videoların babası. Yani bir kardeşimiz bize demiş ki ben bir Şaban videosu yapmıştım. Demiş ki bu editi dünya evrenin en iyisi bile yapamaz. Helal olsun demiş. Ne yapalım, biz yaparız.
Teşekkür ederim lan. Yorum.
Teşekkür ederiz.
Bu arada yorum yapın ha.
Emekli
Dur dur. Yorum yapın arkadaşlar, hangimiz daha güzel oynuyor ona göre belirleyelim. Eğer dur dur.
bir de puan atın.
Yarına hayır. Bir hafta içinde, tamam mı? En fazla kim daha çok şey yaparsa ona ödül var.
Arkadaşlar puanınızı belirtin. Bu arada emeklerimiz boşa gitmesin. Ne olur abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Mesela ben PUBG videoları izliyorum. Bir kız miyavlıyor. Kaç tane beğeni atmış. Bizim burada emeklerimiz var. Kaç beğeni? 0 ya da 1.
Vallahi ya. Püh, yazıklar olsun size.
Arkadaşlar ben çalım atmayı da biliyorum, Rabona'yı da.
Ben de bilmiyorum. Gel bana göster. Şimdi bakalım kaç yenmiştim? Bir bak. 5'e 1 yenmişim değil mi? Bakalım sen kaç kaç yeneceksin.
Arkadaşlar
Kazanan alıyor ödülü.
alın size bir makas çalım. Haydi bir plase.
Ananı ya. Ananı ya.
Gol! Plaseyi gördünüz mü arkadaşlar? İşte bu kadar.
Ama hile var. Hile var.
Ne hilesi arkadaşlar ya?
Oha oha, adam hamile kaldı.
<laughs> Arkadaşlar şu gole bakar mısınız?
Güzel.
Hakan Çalhanoğlu attı bir de.
Beşiktaş'a mı karşı yoksa o?
Yok, Türkiye milli takımından aldı.
Beşiktaş olsa seni alırdı.
Hakan Çalhanoğlu. Plase. Arkadaşlar çok güzel yapmadım mı ama plaseyi?
He.
Sonra o zaman biz yayında değilmişiz bilen. <laughs>
Dur lan, yayında mıyız?
Bir baksana.
Yayındayız. Yayındayız, yayındayız.
Tamamdır arkadaşlar. Ya Bilal 5 gol attı. Çok basit. Ben eskiden 20 gol atmıştım.
At lan. At. Atamazsa arkadaşlar bunu dövüyoruz.
Evet değil mi lan arkadaşlar?
Linçleyin bunu yorumlarda.
Deyin ki Umut çok gereksiz oynuyor. Ama puan vermeyi lütfen unutmayın.
Mesela bana üzerinden kaç, ona 10 üzerinden kaç veriyorsunuz?
Aynen arkadaşlar.
O gol olsun.
Ay.
Otardım ben onu ha.
Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Ben şey de yapacağım. Dış plase şut vuracağım. Görürsünüz ne olduğunu.
Tamam lan, vurursa herkes abone olur, tamam mı?
Tamam.
Tamam lan hadi.
Dış plase şutu tabii ki de Neymar'la vuracağım. Neymar da dış plase şutu ek becerilerden aldım.
Bak şimdi. Ben kazanırsam tamam mı?
Hı.
Herkes videoyu beğenmek zorunda ama eğer sen kazanırsan takip etmek zorunda, tamam mı?
Ya ben kazanacağım.
Tamam, tamam mı?
Arkadaşlar.
Söz verin lan, tamam mı? Hadi.
Quaresma gibi bir vuruş. Alın size bir götür.
1-0.
Bak bak. Önceden olmadı arkadaşlar. Marsilya dönüşü çektim. Sonra işte bu kadar.
Umut sen 2 tane gol atmamış mıydın?
İki tane gol attım.
Ama 1-0. Ay.
Arkadaşlar. Ben rövaşata çekerdim de çekmek istemiyorum.
Tabii canım.
Vallahi arkadaşlar. İsterseniz videonun sonunda size öğretebilirim. Ya da bilenler varsa izlemesin.
Ha, ben seni yeneceğim oğlum, tamam mı?
Arkadaşlar kuzenim çok iddialı.
Tabii lan.
Şu an Neymar. Neymar arka pas. Lucas Vazquez'i geçti ya.
Arkadaşlar bu arada eğer bu videoya kaç 100 yok lan 15 like gelirse ya da bu video eğer fazla izlenirse, tamam mı? Size söz arkadaşlar 100 tane şut çekmeye çalışacağız. 100 tane şut atacağız. 100 tane gol atacağız.
Arkadaşlar bir kardeşimiz bize demiş ki Brawl Stars çek. Biz Brawl Stars'ı da çekeceğiz.
Sıkıntı etmeyin, hepsi olacak.
Arkadaşlar bir plase şut vurayım dedim. Yanlışlıkla topu çıkarttım. Ya bu nasıl bir şanssızlık. Tüküreyim ben böyle şansın içine. Hadi Messi alırsın.
Messi gözün çok pesi. At o golü, at şutu.
Atayım mı?
At o golü. Gol.
İşte bu kadar. Ama arkadaşlar çok basit bir gol ya.
Ya bu beni yenecek.
Ben size gerçek gollerimi şimdi göstereceğim. Bismillah. Bilal işim bitti.
Tabii canım.
Niye işim bitti biliyor musun? İşte.
Aa, ne oldu? Ne oldu?
Arkadaşlar.
Plase vuracağım, tamam, plase vuracağım.
Ya ben dudak ucundan şut vurmak istiyorum.
Fazla vurdum.
Bu arada Bilal sen 36. dakikada kaç gol vurmuştun lan?
5.
36 36.
2.
2 mi?
Birinci yarı mı?
Ha.
Ha, 2 gol atmış.
Arkadaşlar Neymar'ı nasıl itiyor ya? Oğlum siz bittiniz lan. Messi bunun intikamını alacak.
Quaresma da alacak.
Quaresma alamıyorum Bilal ya.
Niye oğlum? Beşiktaş en büyük.
Ya bak valla almak çok istiyorum. Arkadaşlar siz de biliyorsunuz. Konami getirmiyor işte değil mi?
Ne?
Konami var ya hani bu oyunun yapımcısı.
He.
Getirmiyor Quaresma'yı. Arkadaşlar bir plase şut derken.
Beşiktaş yok mu şu anda? Beşiktaş'ın bir oyuncusu yok mu?
Ne?
Beşiktaş'ın bir oyuncusu bile yok mu oyunda?
Var ama Quaresma yok.
Ha. Utku'yu al.
Arkadaşlar.
Utku iyi kaleci.
Utku mu?
Ben PlayStation'da eskilerden.
Utku eskilerden yenilerden mi? Alamaz.
Eskiden şey vardı. PlayStation'a gidiyorduk. Utku vardı. 2013 oynuyorduk.
Arkadaşlar bakın şimdi gole.
PES 2013.
Ah!
Bir tutuyordu Utku var ya, göreceksiniz.
Olmadı be arkadaş. Evet arkadaşlar.
Birinci yarı 3-0.
İkinci yarıya geçiyoruz.
Bak bu video 20 dakika falan olacak herhalde ya. Çok uzun olmasını istemiyoruz. Sizi baymak istemiyoruz arkadaşlar.
Yani böyle sizin vakit kaybetmenizi istemeyiz. Aa arkadaşlar. Ben oyuncu değiştirmeyi unuttum.
He.
Hemen Erling Haaland yerine Mauro Icardi'yi alalım.
Oğlum sen niye bununla isimleri ezberliyorsun?
Niye?
Niye ezberliyorsun anasını satayım ya?
Niye ki?
Ne bileyim. Oha lan bu ne?
Sol kanatta
Umut bana ne çıkmış? TV'de ilk. Tom ve Jerry.
şaka yapıyorsun.
Vallahi.
Şey çıkmış, açsana.
Dur lan dur, videodayız.
Evet, Mauro Icardi'yi değiştirdik.
Tamam hadi hemen oyna, hemen oyna. Video bitsin sonra oynuyor.
Bence de arkadaşlar. Sadece Mauro Icardi'yi değiştirerek. Bu arada ben size Rabona vuruşunu da göstereceğim. Hatta öğreteceğim. İstiyorsanız öğreteyim.
Bu arada arkadaşlar okuma yazmayı daha yeni öğrendim. <laughs> Biter biter alırım. Harbiden okuma yazmayı daha yeni öğrendim.
Bilal rezil etme kendini ya.
Ama eninde sonunda öğrenecekler.
Arkadaşlar. Önce bir Cristiano Ronaldo ile gol atak. Oğlum adam 40...
Oğlum Cristiano Ronaldo'nun Galatasaray'a geldiği nerede görülmüş lan?
Bilal sana bir şey söyleyeyim mi? Cristiano Ronaldo gerçekten bir çılgın.
Tamam da
Oğlum adam 40 yaşına gelmiş rövaşata çekiyor lan.
biliyorum da doğru mu lan? Ronaldo Beşiktaş'a gelmişti en son. Bir ara gelmişti.
Yok gelmez.
Gelmedi mi hiç Beşiktaş'a?
Hiç kimse de. Arkadaşlar bu arada diyorlar ki Cristiano Ronaldo Galatasaray'a gelecek. Umarım gelir. 7 numarasıyla.
Tabi canım, tabi. Oğlum Galatasaray şey çıktı ha.
Ne?
Dünya sıralamasına girdi.
Şaka yapıyorsun.
Valla bildiğime göre şey var yani. Merlon gitmedi neydi? Marlon git. Böyle şu an Ronaldo'nun oynadığı o neydi onun adı?
Al Nassr.
Lan Merlon gitmedi neydi? Şey
Ligi mi?
var ya. Neydi onun adı?
Ya Al Nassr.
Hani şey vardı ya, Fenerbahçe bir tane adam vardı.
Ya Ali Koç muydu neydi?
Yok lan, Fenerbahçe'de oynamıyor ama şimdi.
Alex de Souza ya da Roberto Carlos.
Roberto Carlos da değil. Adı neydi onun ya? Çok güzel oynuyordu. Türktü. Adı şeydi. Boşver ya, boşver.
Arkadaşlar ufak bir kasma.
Hemen.
Uy çalıma gör. Hadi bir gol.
Gol.
Ronaldo. Hemen bir suyu yapalım. Ya suyu yapmadı ama ya.
O Ronaldo'yu biniyorlar.
Bilal 4-0.
<laughs> Ben maç oynayacağım, tamam mı? Birinin üstüme alacağım, onu bir döverim.
Arkadaşlar şimdi size Rabona vuruşunu öğreteceğim. Bir de maçtayken öğretiyorum. Arkadaşlar Rabona vuruşu aslında çok kolay. Ben ilkten yapamamıştım ama şimdi size göstereceğim. Rabona vuruşu Kylian Mbappe ya da Neymar gibi oyuncularla yapıyorsunuz. Oyuncunuzda Rabona vuruşu olması lazım. İki kere de pası yukarıya kaldırın, hiçbir şey yapmayın. Ah olmadı. Ama Neymar golü attı. Arkadaşlar bir kere görmeliydiniz, tamam mı? Ben Mbappe ile bir Rabona vuruşu yapmıştım. Oradan da Neymar geldi, uçan kafa vurdu.
Oğlum çok güzel film lan.
İzleyek. Niye sesini açmıyorum?
Videoda kötü olmasın.
Arkadaşlar şimdi Kylian Mbappe. Ya makas çalım yaptım, olmadı be. Lewandowski bıraktı. Kylian Mbappe, Kaplumbağa, Kaplumbağa. Oy.
Şut şut şut.
Gol.
Gol.
Arkadaşlar iki kere de para, sonra pası yukarıya kaldırın. Hatta ben size göstereyim Rabona'yı.
77'de 2 dakikada mısın?
Arkadaşlar şimdi yakın mesafede gösteriyorum. Göster lan. Bakın arkadaşlar bakın. Kylian Mbappe geliyor, iki kere de para.
Uy.
Gördünüz mü arkadaşlar? Çok kolay.
Vay çok güzel yapmışlar lan.
Çok güzel değil mi?
Kafayı gördüm, o deparayı görmedim. 6 mı?
Ne?
Yenildim arkadaşlar. <laughs>
6 olmuşum lan. Arkadaşlar size ben şuradan bir şey çekeyim. Neydi? Marsilya dönüşünü çekeyim. Aa, Mauro Icardi ile gol atmayı unuttuk.
Arkadaşlar
Pardon.
bu arada TRT belgeselde Haro diye bir şey var.
Onunla da atalım.
Bilen var mı onu? Haro 2024. 2 gün kalmış.
Ya Euro 2024.
Ne euro gerizekalı? Euro.
Arkadaşlar kuzenim Euro diyor. Euro değil, Euro 2024 ha?
Hayır hayır, bu Şampiyonlar Ligi Umut. Şampiyonlar Ligi. 5 yılda bir yapılan.
Ha ne?
5 yılda bir yapılan Şampiyonlar Ligi.
Arkadaşlar ben şu an hiçbir şey anlamadım ama Mauro Icardi ile gol atmayı unuttuk. Pardon.
Lewandowski. Hah. Mauro Icardi gel buraya. Mauro Icardi ile ben bir rövaşata çekmişim. Onu da görmeliyiz. Mauro Icardi.
Ya oy, ağları deldi.
İşte bu Icardi.
Namaz kıl bak. Namaz kılma işareti yap ama namaz kılmıyor.
Arkadaşlar şu gole bakar mısınız? Bir de dudak ucundan şut vurdum ya, çok sert gitti. Şşş, topun sertliğine baksana bir dur.
Gördüm gördüm, dur.
Arkadaşlar Mauro Icardi geliyor.
Öyle bir koyuyor. Ağa deldi.
Ağa dermiş arkadaşlar. Bilal sana bir şey diyeyim mi? Ben bir kere topa çok sert vurmuştum. Kiminle vurduğumu hatırlamıyorum ama ya Son'du ya da başka biriydi. Son Heung-min gibiydi. Tamam mı? Gitmişim, tamam mı? Bir şey yapmışım. Bilal.
Gol.
Arkadaşlar kuzenim şuta bastı. Tamam mı? Ben oradan çalımlı gol atacaktım. İzin vermedi ya.
Ne yapmış?
Kıskandı ya.
Kıskandı mı?
Arkadaşlar. Kime? Arkadaşlar şöyle bir çalımımızı atalım.
Tamam dur, şu video bitsin. Videodayız. 5 dakika 10 dakika.
Şimdi Neymar. 9-0.
Bitti mi?
Bitmedi. Birazdan bitiyor arkadaşlar.
Bitsin lan yeter. He ya, Tom Jerry şimdi yenge.
Oo. Galiba gol kralı Neymar. 5 gol atmış lan.
İyi iyi.
Neymar 5 gol atmış.
Ama şu an video 20 dakika bir şey ya. Oğlum niye bu aralar Mr. Beast, Baki Kertenkele 31, TH Cihan hepsi uzun video atıyorlar.
Daha çok izlenmek için.
Oğlum aslında daha iyi para vurmak için. Ama mesela Bakir'i izliyorum, 31 dakikalık video atmış.
Arkadaşlar.
Mr. Beast'i izliyorum, yarım saatlik video atmış.
Arkadaşlar. Siz. Arkadaşlar. Bu arada ben dur bir.
Değil mi?
Arkadaşlar bu arada videoyu durdurmadan önce ben hemen size bir şey diyorum. Yarın gelecekler için umarım Messi prioritiklere gelir. Epiklere gelmez umarım. Messi'yi alırız ya da Griezmann'ı alırız. Umarım epiklere gelmez.
Dur bir dakika bir dakika. Bunu da söylemeyi unutmayayım. Arkadaşlar hangimiz daha güzel onu sıralayın. Umut kazandı. Ödülü de yorumlara söyleyin bakalım hangisi olsun. Sizce hangi ödülü kazansın? Şimdi bu kadar. Kendinize bakın. Sağlıkla bakın. Allah'a emanet videolara.
Arkadaşlar durun. Dur. Arkadaşlar benim güzel oynadığımı sanmayın. Buna biz değil siz karar veriyorsunuz. Ve puan etmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.